Gece ağır, içim sessiz değil. Aynaya bakıyorum, tanıdık biri değil. Herkes yolunda gibi görünür ama kimse gerçekten iyi değil. Zaman akıyor, ben yetişemem. Sorular çok, cevap bulamam. Kalabalıkta yalnız kalmayı bu şehirde erken öğrendim ben. Gülüşler vitrin, sözler boş, gerçekler hep perde arkasında. Yüküm ağır, yolum uzun ama durmak yok artık buralarda.
Bu sokak dar bana, bu yük fazla. Bir çıkış varsa göster bana.
Haydi gel gidelim, bu şehir dar bana, kalbim yük dolu, sığmaz bu odalara. Haydi gel gidelim, vakit kalmadı, bazı şeyler geç kalınca daha çok yakar insanı. Haydi gel gidelim, bu şehir dar bana, kalbim yük dolu, sığmaz bu odalara. Haydi gel gidelim, vakit kalmadı, bazı şeyler geç kalınca daha çok yakar insanı. Sevdim dedim, fazla sevdim, hep ben düştüm, ben denedim. Kimse tutmadı elimden, yine de yolumdan dönmedim. Geceler dost, sabah yabancı, İçimde susmayan bir sancı. Herkes güçlü görünür, kim anlatır gerçek acıyı?
Kalbim kırık ama çalışır. Her darbe beni yoğurur. Bugün suskun kaldım, her şey yarın beni ayakta tutar.
Yavaşlayan silinir, ben hızlandım. Düştüm ama tekrar kalktım, konuşurlar arkamdan. Ben yoluma bakarım, acı beni zayıflatmadı, beni ben yaptı, sertleştirdi. Karanlıkta yürümeyi ışıktan önce ben öğrendim. İçim yanar ama durmam son. Haydi gel gidelim, kalmak zor bana, bu şehir konuşur, yük olur adama. Haydi gel gidelim, an bu an geri gelmez, bazı fırsatlar hayatta.
Her giden dönmez, her yara geçmez ama insan yürür, çünkü durmak daha çok yakar.
Haydi gel gidelim, bu şehir dar bana, kalbim yük dolu, sığmaz bu odalara. Haydi gel gidelim, vakit kalmadı, bazı şeyler geç kalınca daha çok yakar insanı.